Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Vampire Survivors'la karşınızdayım. Şimdi biliyorsunuz Vampire Survivors'ta en son Brad isimli karakteri açmayı başarmıştık ve Brad sağlık seviyesi düşük olduğunda bekleme süresinde azalma, hareket hızı ve saldırı hızını arttırıyor. Bununla beraber Brad karakterinin silahını evolve'lamak bize bir şey kazandıracak mı? Ona bakmak istiyorum hemen. Herhalde görev olarak Brad karakteriyle bir tur oynama görevi vardır. Şöyle bir Brad karakterini alalım. Yeni açtığımız karakteri bir geliştirelim. Yoğun otoban haritası çok çok fena bir haritaymış bu arada. Biz Neo Galuga haritasında oynayacağız. Burası biliyorsunuz DLC ile beraber gelen yeni bir harita. Burada oynamamızın özel sebebi burada şey bulunabilmesi. Silah parçası bulunabilmesi. Etrafta haritada çok rahat bir şekilde silah parçası toplayabiliyorsun burada. Ayrıca tamamlayabileceğimiz çeşitli görevler var. Alabileceğimiz çeşitli yadigarlar var. Bembeyaz kısmı ve küçük köprü haritalarında. Patrona hücum kısmında falan böyle yapılabilecek çok şey var. Şey yapalım mı? İkinci haritada kütüphanede mi oynasak acaba? Ama orada işte yeni itemleri upgradeleyecek şey yok. Neo Galuga oldukça güzel bir başlangıç noktası bu arada. Oldukça güzel bir başlangıç noktası. Aşkım Pentagram çok riskli be. Yavrum bir de şey var. Etrafıma topluyor bütün aydınları. Ben Pentagram alırsam naneyi yeriz orada. Bunların hiçbirini istemiyorum aslında ya. Hadi kralın inciri olur da. Şu mana saldırısını da alalım ya. Oğlum o ne? Alev toplarını falan görüyor musun? Ben metal pençeyi de alırım bu arada. Metal pençe de çok iyi bu konuda. Dın dın dın. Arkadaşlar item olarak falan hakikaten müthiş. Sen zaten yerde bayağı var bundan ya. Benim bunu almama gerek var mı? Toplanabilir item olarak zaten bayağı var. Yıldırım yüzüğü değil de artık buraya defne yaprağıyla şey gelecek. Mana şarkısını falan upgrade'le. Alevli halka güzelmiş bu arada. Hoşuma gitti. Taç alır mıyız? Alırız.
Şu ateşli silahı ne evolve'luyor acaba? Dur bir saniye. O ateşli silahın evolve'una hemen bakacağım. Bizim galiba Babuşu özel tasarım odasına ya da resim caps odasına şey atıldıydı. Yok, resim caps'e atıldıydı değil mi? Bu silah ne evolve'luyormuş? Şamdan lazım abi buna. Alevli kılıç oluyor bu evolve'lanınca. Bu sefer riske atmak istemedim. O yüzden baktım abi, fazla experience işime yarar bu arada. Bu karakter hasar yedikçe de güçleniyor. O da bir işime gelir. İçi boş kalbi alırım. Lazım. Hala aynı, evet. Dakika 30'da son fight atılıyor. Dakika 30'da Reaper geliyor. Onu kesebilirsen oyunda hasar yemeyen başka bir hayalet gelip senin canını alıyor. Aa, şu kılıcı da kullanmayı isterdim de maalesef abi yer yok. Ateşli silahı aldım. Silah güçlendirmesi zaten var haritada. Pentagram ve kamçı istemiyorum. Özellikle pentagram bir patlayıp şurayı bir yok ederse bütün hayatım kayar. Lan bu ne ara çıktı? Bu arada ateşli silahın evolve'u gelecek neredeyse. O yüzden şuradan ben bir Şam'dan rica edeyim efendim. Şam'danı göremedim birden. Lan dedim adamlar oyundan mı kaldırdı? Silahların yerine şeyler gelecek işte. Lanetli itemlarla güçlenenler gelecek. Biraz gücümüz yetmiyor galiba bunlara. Skulomanyak. Bunu da almamız gerekiyor. Mana şeyi için lazım çünkü. Abi bununla da büyü bağlayan alır mısın? Teşekkür ederim. Şuradan hızı al. Buradan gel. Ne alınabilir? Bu bununla evolve'lanacak. Bu bununla evolve'lanacak. Bu bununla evolve'lanacak. Bu School of Maniac'la evolve'lanacak. Çoğaltıcı ya herhalde. Ya da boş büyü kitabı abi. Boş büyü kitabı. Aralarında en iyisini o verir. Silah upgrade'ini ver.
Başka silah almıyoruz bu arada. Şu an oyunu bitirmeye oynuyorum. O yüzden başka silah almayacağım. Merhabalar Mertus, hoş geldin. Kral İncil'ini 8 dedim. Metal pençeyi de aldım. Mana şarkısına da bastım upgrade'i. Hala bendeki eksik silahları bulamadım ha. Şöyle yapabiliriz bu arada. Gümüş yüzük. Bunu at. Güdümlü füzeyi almayacağız. Defne yaprağını alalım. Öteki lanetli item. Diğer lanetli item. Ve bir diğeri. Sanırım artık haritada alınabilir ne varsa aldık. Biraz görüş açısı konusunda sıkıntı yaşıyor olabiliriz ama daha dakika 5 ve ben neredeyse full build'im. Bunu da bir göze almak lazım. Benim de gözlerim bayağı alıştı Efe ya. Senin de dediğin gibi hani bayağı bayağı bir göz yoruyordu ilk başlarda. Bir şeyler anlayabilmek mümkün değildi adeta. Bu arada artık oyunu full %100 bitirebiliyorum yani. Hangi save'de oynarsam oynayayım. Genelde oyun tam anlamıyla bitiyor. Mana şarkısını sonladık. Pençeye yönelelim. Büyü bağlayanı alalım. Şunu almayacağım. Bana şu donduran saat kılıklı yüzükten lazım. Biraz yenile atıp onu bulmayı bekleyeyim mi? Galiba maalesef. Aa, burada. Neşter saat buldum. Arkadaşlar bitti bu arada. An itibariyle full build'iz. Şu saatten sonra yapmamız gereken tek şey biraz daha böyle dikkatli oynamak. Lanetli itemleri daha şey fulllemek. Mertus hoş geldin. Teşekkür ederim Olman, hoş geldin. İyi yayınlar dileğin için sağ olasın. Abi benim gözler alıştı artık, beni yormuyor ya. Brotato'nun DLC'si çıkacak. Ben yana yana Brotato'nun DLC'sini bekliyorum. O DLC bir çıksa var ya, hakikaten çok iyi olacak da. Yana yana Brotato DLC'si bekliyorum ben.
Şamdan'dan devam. Şamdan bunların bu arada birazcık daha böyle vuruşunu şey yapıyor. Daha uzak alanlara vurabilmelerini sağlıyor. Ha, metal pençe full. Büyü bağlayan full. Özellikle fulllemeye çalışıyorum ki herhangi bir sorun olmasın diye. Ya daha doğrusu fulllememiz gereken itemları daha rahat fullleyebilelim diye. Dakika 10'u geçer geçmez mesela bizim işler daha da güzel olacak. Çünkü elimdeki silahı evolve'layabileceğim. Bosslar peşimde koşuyor ama olsun. Koşabilir. Abi güzel zaman geçirdiyseniz ne mutlu bana sevgili olman ya. Brotato harbiden çok güzel oyun bu arada. Karin 24. ayında 2 yılı tamamladım, iyi yayınlar babuşum demiş. Teşekkür ederim Karin. Sağ olasın. 2. yılın kutlu olsun. Diyorum ya, Brotato'ya yeni bir DLC geliyor. Öf öf öf. Efsane bir şey. Ki bu tarz oyunlarda benim şu konsept hoşuma gidiyor. Başarım avı konsepti. Ya başarımlar oyuncuya çoğu zaman bir amaç veriyor. Aa, dakika 10'u geçti. Hadi bakalım sandıklardan bir evolve ver. Sanırım bu boss dakika 10'dan önce gelen bir boss muydu? Evet, bak şu ilk alev şeyi aldı. Oo. Oğlum çok iyi lan. Baktığı yöne doğru alev dalgaları gönderiyor. Peki. Ne kadar vuruyor acaba bilmiyorum da. Şöyle vur bir tane daha. Aa, kristaller alınabilir. Güzel bir alev silahıymış. Beğendim. Emre Say 5. ayında. Selamünaleyküm abi, iyi yayınlar, seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim. Emre sağ olasın. Ben chat'e daldım bu arada, bakmıyordum o ara. Olsun, önemli değil. Canlanma hakkımız vardı ve canlandık. Ben biraz erken saldım galiba şeyi. Odağı. Olsun abi. Emre hoş geldin. Mertus'cum ikisi de zor değil ya. Ya zorluğundan kastın ne olduğuna bağlı tabii de.
Ya elbette ki yayın bir parça daha zordur. Neden? Canlı olduğu için ve insanlar sürekli seninle iletişim kurduğu için bu belli bir yerden sonra yorabiliyor. Kendini bilmez insanlarla karşılaşabiliyorsun. Ama bugün dini, milli, ırki bütün değerlerime fütursuzca küfürümü yedim. Ve yani çocuk bana değil bu arada yani milli değerlerimize sövüyor, anladın mı? Bebeğe diyorum ki ulan diyorum hani şunu diyorum mahkemede süründürecek bir avukat falan yok mu? Yani varsa bir SS alın gidelim. Çünkü çok geniş geniş konuşuyor, anladın mı? Ya derdi beni triggerlamak. Yayını bok etmek de beni kolay kolay triggerlayamaz. Hani sabaha kadar uğraşsın. Beni bulamazsın şişman ezik diyor. Çekiyor gidiyor abi herif yani sikinin keyfine göre. Yayının bir miktar zorluğu var işte. Ama keyifli de. Tek kalmıyorsun. Bu arada Defne yaprağına abanacağım. Şu diğer işte bitsin. Çünkü benim artık böyle bir bariyer almam lazım. Gözümü kaçırdım an. İlk defa öldüm biliyor musun bu kadar uzun zamandan sonra? Ya yok be Ziyesen, ben ne uğraşacağım abi. Sabaha kadar takılsın, ben ne uğraşacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Bak. Şu sosyal medyadaki her dangala sadece bir klavye tuşu basmaya kalksan, tamam mı? Parmağın kopar kanka. Parmağın kopar yani. Hiç uğraşılmaz. Ben şey yapmam yani. Çocuğun nickini de hatırlamıyorum da chat geçmişi falan varsa. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Kılımı kıpırdatmam. Neden biliyor musun? Bunların istediği de o. Biraz ilgi istiyorlar. İlgi bekliyorlar. Efendim teşekkür ederim iyi yayınlar dileğiniz için. Biraz ilgi istiyorlar. İlgi bekliyorlar. Görmemezlikten geldiğin zaman o ona daha çok şey oluyor. Bunu da ağlamaya şikayetlenmeye anlatmadım ha. Öylesine yani sadece bu sabah başıma gelen bir olay olduğu için şey yaptım.
Aa bak. Yavaştan gözler haşatingen olmaya başladı mı? Düşmanın hızını, sağlığını ve miktarını arttırır. Abi şu kuru kafayı en son alalım var ya bence. Bence kuru kafayı en son alalım abi. Şu an maçam yemedi benim niyeyse. Kesebilir miyiz acaba alsak ya? Götüm de yemiyor da bir yandan çaktırma. Saldım çayıra Mevlam kayıra, ne olabilir en baba ya? Hasarımız yetmez diye çekiniyorum biliyor musun? Çünkü hepsi düşmanın canına oynuyor. Gücüne oynuyor, hızına oynuyor. Aa, çok iyiymiş ya sevgili Hamsi. Abi teşekkür ederim bu arada. Öylesine paylaştığım bir anekdottu ya. Hızı yükselttim efendim. Hızımız full. Bu ne yazık ki kuru kafa item'ı ve diğer lanetli item'lar. Lanetliler çünkü düşmanı bufflıyorlar. Düşmana güçlendirme verdikleri için birazcık kullanımı sıkıntılı ürünler. Kingdom Come Deliverance beni sarmadı dostum biliyor musun ya? Hani böyle insanlar bayıldı. Gerçekten seveni çok sevdi bu arada. Bitter çikolata gibi gurmelere hitap ediyor oyun. Seven gerçekten bayıldı. Ama yok abi ben şey yapamadım. Bana geçmedi o şey. Hiç oynamadım değil. Denedim de olmadı yani. Bu upgrade bizim ekmeğimize yağ sürdü galiba. Baksana çok deli para kasıyoruz ya. Tamam, çok iyi. Şimdi öncelikle yüzüğü fulllemeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada daha dakika 19. Neredeyse full build olacağız ha, farkında mısınız? Dakika 19'a rağmen çok iyi durumdayız bu arada. Tamam. Evolve'larımızdan biri yapıldı. Çok erken fullledik biz.
Bak çok güzel. Yavaştan gözlere vurmaya başladı bu arada. Yavaştan yavaştan. Bu yeni gelen DLC ile böyle. Operation Gun DLC'si ile Operation Guns. Sandığı almasaydık keşke. Ama gelir ya illa bir tane daha sandığa ihtiyacımız olacak sadece bunun dışında. Hafiften bir dananın kuyruğu kopuyor gibi, ne diyorsunuz? Birader bizim can niye yenilenmiyor ya? O sandığı bekleteceğim bu arada. O sandığı mutlaka bekleteceğim. Bir 4 seviye daha almam lazım. Brotato da çok güzel bu arada. Sen sandığı görebiliyor musun orada? Gayet net görebiliyorum efendim. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Bu build'i tamamlayayım. Açık bırakıp lavaboya gideceğim. Ölmez çünkü o build tamamlandıktan sonra ölmesi pek mümkün değil. Ama komboyu güzel yaptık. Şimdi bakın en dış halkada şey var. Bible dönüyor. En dış halkada. School of Maniac ki Türkçe karşılıklarını bilmiyorum. Bu Bible'ın döndüğü yerin içerisinde hasar verip duruyor. Hepsi alan vuruyor ya. Şu yumruk çok iyi vuruyor. Ama en baba tabii ki yüzük vuruyor abi. Yüzükten daha baba vuran hiçbir şey yok. Abi iki tane sandık oldu. İşte bu kadar. Her zaman rastgele upgrade bas. Abi bitti. Şu an her şeyimiz full. Bir yere gitmemize etmemize gerek var mı? Dakika 7'de ana boss geliyor. O boss'u kesmeye gidelim hadi. Reaper'ı kestiğimiz gibi.
Ya 500 saat değil de benim de 70 saat oldu ya. Ben 5 dakika bakamıyorum, adam 500 saat bakmış diyor da. Aynı anda 3 platformda yayındayım efendim. YouTube, Twitch, Kick. Tam şurada şehre doğru gidiyorduk galiba. Bir tane cyborg çıkacak karşımıza dostlar. Onu keseceğiz. Siz bunun son boss'unu gördünüz mü? Aa, sonuna geldik. Buradan aşağı inip bu şehrin içerisinde bir şeyler yapıyorduk. Ekrana dair hiçbir şey göremiyorum. Aa, cyborg görüldü. Şimdi dakika 30'a kadar kapının önünde farmlayacağım. Gözümün önünü göremiyorum ki. Nereden yukarı çıkacağız acaba? Aa, buradan. Tamam, Cyborg'un kapısı burada. Ben burada kalacağım. Dakika 30 olsun şey yapacağım. En baba experience burada gelecek bu arada. Ama daha bu hiçbir şey. Daha bu hiçbir şey. Bak etrafta experience toplama şeyi var. Parçası var. Daha experience toplayacağız. Biraz böyle yavaşladı gibi. Oyunun ismi Vampire Survivors efendim. Son dakikalara doğru geldik. Abi 112 level olduk. Reaper geldi. Reaper'ı da keseriz. Ama bizim Reaper'la işimiz yok. Bizim neyle işimiz var? Hazır mısınız? Bizim özel boss'la işimiz var abi.
İlk defa görüyorsan beğeneceksin diye tahmin ediyorum. Öyle yapacağım ya. Komple Kick'e odaklanmaya çalışacağım da. Takılıyorum kafama göre. Tamam Cano. Anda ben bu boss'un içinden geçerim burada. Elise köküne, elise köküne. Çakarım yumrukları aganın. <laughs> Evet, bir 3 kere falan yok ettim. Çok doğru diyorsunuz sevgili Rahmican. Ağzınıza sağlık efendim. Esasında haklısınız ama şöyle bir durum söz konusu. Ben kendimi göremiyorum bu arada ekranda. Şu cincicü gibi herifin içinde mi sıkıştık kaldık artık? Onu da anlamadım da. Dit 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 dit. Abi çok doğru diyorsunuz ama şöyle bir durum söz konusu. Ama kısmı şu. Ben senelerdir Twitch'te yayın yaptığım için oradaki abonelik süresi uzun olan arkadaşları ihmal etmemek adına orada yayın açıyorum. Normalde benim de komple yayınları Kick'e taşıma planım var. Bu arada sevgili dostlar, bizim yaptığımız bu başarım sayesinde artık Brownie isimli karakteri açma şansına eriştik. Şöyle hemen bir Brownie'ye bakalım. Brownie isimli bu karakter azalan bekleme süresi ve alanı arttıran bir özelliğe sahip. Ekstra patlayıcı malzemeleri ve özel toplayıcı mermileri de görebiliyor kendisi. Brownie'nin silahının evolve'lanmasıyla beraber de Shayna karakteri falan açığa çıkacak muhtemelen. Sonrasında da Newt karakterinin silahının evolve'lanmasıyla Simondo açılacak ve bu DLC'nin bütün başarımlarını böylelikle yapmış olacağız sevgili arkadaşlar. Şöyle de bir göstermek istiyorum size. Ben bu oyunlarda başarım avı yapmayı çok seviyorum. 237 başarımın 213 tanesi yapılmış durumda. Bakalım. Bir ara fulldü. Bir ara fulldü ama sürekli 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 şey geliyor böyle. Yeni etkinlikler geliyor. Fullleyemiyoruz. Can Fandango'yu seviye 7'ye çıkar. Santa Javelin'i seviye 7'ye çıkar. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. 5 tane altın parmak bul. Ya bunların da nasıl bulunacağını bilmiyorum açıkçası. Bakalım. Evet efendim, şöyle yapalım. YouTube'dan izleyip vakit ayıran herkese teşekkür ederek videoyu burada sonlandıralım. Sonraki zamanlarda Vampire Survivors'a devam ederiz. Esenlikle kalın. Bay bay.